Merhaba Akrep, nasılsın? Nasıl gidiyor? iki bin yirmi beşe nasıl girdin? Güzel bir giriş yapmışsındır ümit ediyorum. Ee, küçük basamakları başladın mı tırmanmaya? Güzel bir yıl olacak senin için. Hepimiz için küçük küçük güzel şeyler olacak zaten iki bin yirmi beşte. Artık böyle uzun zaman yaşadığımız sıkıntıların birçoğu kişisel anlamda, e, geride kalmaya mahkum diyeyim artık. Yaşasın, alkış. <laughs> E, şimdi bugün niye buradayız? İlişki kartını, e, dalış yapacağız bugün. Çünkü ne mutlu bana YouTube'dan, Instagram'dan, e, ama, e, özelden ama, e, hepinizin okuyabileceği bir şekilde, e, e, yorumlar bölümünde benimle dertleştiniz, e, güzel şeylerinizi paylaştınız, kalpler uçuştu, ne güzel, ne mutlu bana. Birkaç tane burç var. E, ilişki konusunda çok güzel, e, benimle hayatlarını paylaştı ve soruları oldu. E, siz de bu burçların içindesiniz. Her burca ekstra bonus okuması yapmayacağım. Çünkü zaten genel okumamızda yapmıştık Ocak ayı için. E, zaten Şubat'a da giriyoruz. Hemen bu bir hafta içinde genel Şubat okumalarını da başlayacağım sizlere yavaş yavaş paylaşmaya. E, ama siz de dediğim gibi bu birkaç burcun içindesiniz. Aşk konusunda çok soru aldığım. Evet, şimdi hadi bakalım o soruları cevaplandıralım. Unutmayın, YouTube'dan devam ediyoruz birbirimizi takip etmeye. Instagram'da da beni bulun. Yazın bana aşağı, her zamanki gibi yorumlara yazın. Güzel şeyleri de paylaşın. Her zamanki gibi paylaşıyorsunuz. Tabii ki dertleşmek isteyince de ben her zaman buradayım. Ee, sosyal medyaya giriş yaptığım zaman bazen çabucacık oluyor. Pek yoğun olmuyorum o gün. Bazen de bekliyor oluyorum. Ama bu kayıtlar çok uzun zamanımı alıyor. Hemen dönemezsem, e, lütfen özürümü kabul edin. Saatlerce sizlere okumaları bitirmeye çalışıyorum. Evet. E, YouTube'dan bana yazın. Türkiye içinde, içinden misiniz yoksa Türkiye dışından mı? E, bazılarınız Türkiye dışından biliyorum bana yazıyor. E, yazın olur mu? Türkiye'deyseniz Türkiye'nin hangi şehrinden beni izliyorsunuz? Ya da yurt dışından nereden beni izliyorsunuz? Merak ediyorum. Bu arada size biz Spirit yoluyuz deyip, e, ücret isteyenleri lütfen kale almayın. Onlar biz değiliz. Biz Spirit yolunda, e, gönül gönüle bu yürüyüşü birlikte yapıyoruz. Hayatımızda küçük anahtarlar bulmaya çalışıyoruz. Birlikte birbirimize yardımcı oluyoruz, değil mi? Hadi başlayalım. Enerjinizi toparlayın. Sorularınızı, öğrenmek istedikleriniz her şeyi ops, Köşede kalsın. Bugün herkese bir ekstra kart düşüyor. Çok ilginç. Ee, ben de tutuyorum bonus olarak. En son açacağım o kartı. Hadi bakalım. Ben de gözlerimi kapattım. Sizinle aynı anda çıkan kartı göreceğim. Bana da sürpriz olacak. Neymiş? Chemistry. Hmm, aranızda büyük bir e, çekim varmış. Hadi bakalım. Evet, şunu koyalım. Bakalım. Aşk konusunda o e, aşk konusunda yeni bir şeyler, yeni akreplerimi yakalayacağım. Yeni akreplerin hikayeleri nasıl olacak? Acaba aylık genel yorumlarda ve aşkta okuduğum akreplerin konularına dokunabilecek miyim acaba? O konular mı tekrar gündeme gelecek? Ben de meraktayım. Hangi akrebi yakalayacağım acaba? Evet, son kartı çekiyorum. Hoppa. Tamamdır. Evet. Romantic feelings. Bakın şöyle göstereyim. İki tarafta birbirine çok romantik davranıyormuş. Yani akrep su burcu tabii ki romantik olacak, değil mi? <laughs> E, siz romantiksiniz ya karşınızdaki de gerçekten romantik davranıyor. Çok güzel bir ilişki o zaman bu. Ya da siz romantiksiniz ama karşınızdaki değil. Hmm. Onu şuradaki hikayede bakacağız. Bu iyi bir şey mi değil mi? Bakalım olay nasıl gidiyor. Dediğim gibi ilk kart e, çekim, yani böyle fiziksel çekim, yani halk arasında dediğimiz elektrik. Çok yoğun bir elektrik varmış birbirinize karşı. Yoğun bir çekim hissediyorsunuz. E, yani böyle şey gibi, manyetik, mıknatıs gibi, mıknatıs gibi bir, bir çekim var birbirinize karşı. Evet, kalp kalbe konuşmayı, yürekten konuşmayı çok seviyorsunuz. Uzun uzun konuşmalarınız oluyor bu kişiyle, bu partnerinizle. Evli ya da evlilik öncesi fark etmiyor. Partner olarak bakıyoruz. Zaten evlilik diye bir şey çıkarsa özel, onu söylüyorum size. Ee, gerçekten çok uzun saatler sohbet edebiliyorsunuz. Yani sadece e, elektrik ya da birbirinize çekim anlamında hissettiğinizin dışında, romantik bir çekimin dışında çok uzun saatler sohbet edebileceğin ekonomi, politika, sanat, spor, ne bileyim aile, çoluk, çocuk, e, yani sağlık, bilgi, neyse bunun adı, iş, e, ekonomi, gerçekten uzun Süreli oturup sohbet edebileceğin bir kişi ayrıca da bu partner şu anda hayatında olan. Ee, bakalım. Ama bakın bunda da çıktı. Yani bu, bu çok ilginç. Bir burcumuzda daha çıktı. Partnerlerden birinin alışkanlığı var. Bağımlılığı var. Yani neye bağlısınız? Hmm. Dediğim gibi ya siz en başta söyledim ya, ya siz kendi e, aşkınızı, sohbetlerinizi e, çok veren tarafsınız ya da karşı taraf size öyle. E, çok üstüne düşüyorsunuz ya da karşı taraf sizin çok üstünüze düşüyor. Neden böyle bir kart çıktı? Bakalım, devam edelim. Hmm. Okey. Sanırım yavaş yavaş anlamaya başladım. Akrep romantik ve sohbet seven, sohbeti ve genel kültürü seven bir burç olduğu için e, tabii ki e, aşk ve sevgi, tutku da onun için çok önemli olduğu için sanırım karşınızdaki kişi de o kadar yok ve çok üstüne düşüyorsunuz ama siz sanırım karşınızdakinden öyle sizin gibi o vibe'ı, o şeyi alamıyorsunuz, almak istediğiniz şeyi. Ama sevmiyor değilsiniz o kişiyi, çok seviyorsunuz. Çok da böyle manyetik bir çekim var aranızda ama sanırım konuştuğunuz şeyler ya da konuşmak istediğiniz şeylerle o o kadar ilgili değil sizin gibi. Arada tanıdığınız, birlikte görüştüğünüz arkadaşlarınız, ne bileyim aileniz, iş arkadaşlarınız, sanırım birileri var. Onlara belki daha bir ortak arkadaşlarınız, belki biraz daha mı bilgi almak istiyorsunuz? O, onu neler ilgilendiriyor? Hani daha çok sizin ilgilendiğiniz şeyleri neden o kadar o ilgilenmiyor diye bir soru yerine, kendinize soracağınız bir soru yerine acaba benim atladığım bir şey mi var? O değişik şeylerden hoşlanabilir tabii ki. O nelerden hoşlanıyor mu demeniz gerekiyor acaba? Hmm, biraz da öyle sanırım. E, ilişkiniz çok böyle oyunlu bir ilişkiymiş. Ama tabii bu oyunlu ikiye ayrılır. Eğer gerçekten hani e, aldatmak anlamında oyunculuk varsa e, o başka bir şey. O tabii biraz daha çoğaltacağız. Bakacağız onu. Ya da gerçekten aşkınız, sevginiz, birbirinize çekiminizden dolayı böyle Oyun, oyuncu yani böyle mutluluk oyunu oynuyorsunuz aranızda. Böyle gerçekten şakalaşıyorsunuz, espriler havada uçuşuyor falan, her bir şeye gülüyorsunuz. O anlamda oyuncu. Eğer dediğim gibi ikinci anlamı, negatif anlamı yoksa, yani birbirini kandırma gibi. Biraz daha açalım bakalım. Bu arada iki akrep değil, tek akrebi yakaladım. Hanginizsiniz bu bilemeyeceğim. Bana yorumlarda yazın olur mu? YouTube'dan, Instagram'dan zaten yazıyorsunuz. Yazın bana, paylaşın. Hangi akrebi yakaladım acaba? Birinizin enerjisi bu kesinlikle. Hmm. Okey. Hemen söyleyeceğim. Bir şey yakaladım burada. Akrep. Bir dakika. Bir kart daha çekeyim size. Hemen çok önemli bir şey söyleyeceğim. Çok önemli. Neymiş bu? Tamam. Tahmin etmiştim de emin olayım öyle söyleyeyim istedim. Hani dedim ya çocuklar gibi. Ya çok böyle anlaştığınız için böyle espriler havada uçuşuyor, işte ne bileyim eğleniyorsunuz, şarkı, türkü, dans, işte eğlence, kültür, işte hepsini birlikte yaptınız. Böyle çocuklar gibi hissettiğiniz biri, hissettirdiğiniz ya da hissettiğiniz biri bu demiştim. Ya da negatif anlamıyla biri, taraflardan biri birini kandırıyor olabilir demiştim. Oyun oynuyor demiştim. Birinin aklıyla ya da kalbiyle demiştim. Evet evet maskeli biri çıktı. Eğer bu siz değilseniz partneriniz size böyle davranıyor. Partneriniz size oyun oynuyor. Neden oyun oynamayı tercih ediyor? Onu bilemem. Ama e, eğer bu partnerinizden kaynaklanan bir şeyse, eğer sizden kaynaklanan bir şeyse partnerinize, siz sevdiğiniz, böyle hissettiğiniz kişi kimse böyle davranıyorsunuz. Biraz oynuyorsunuz onun aklıyla ve kalbiyle. Eğer bu ilişkinin devam etmesini istiyorsanız retreat, yani tekrardan onu ilk tanıdığınız anda, ilk sevdiğiniz zamanlardaki gibi e, onu o şekilde davranın, öyle hissettirin. Yani ilişkinizi, sevginizi e, tekrardan toparlayıp ilk hali nasıl heyecanlı ve birbirine inançlı, e, oyunsuz, e, maskesiz bir haldeydi. Eğer bu ilişkiyi elinizde tutmak istiyorsanız tekrar aynı şekilde yaranın nerede olduğunu bulup tamir etmeniz gerekiyor.
Eğer siz partnerinize böyle hissettiriyorsanız, hayır partneriniz size böyle hissettiriyorsa nasıl hissettirdiğini söyleyin ve bir şekilde partneriniz bunu tamir etmenin yolunu bulsun. Eğer sizi kaybetmek istemiyorsa yapacağından eminim. Eğer siz partnerinizi kaybetmek istemiyorsanız sizin tamir edeceğinizden de eminim. Biraz daha açalım mı? Hadi biraz daha Spirit yolunda yürümeye devam edelim. Bana bu yeterli gelmedi. Biraz daha açalım bu konuyu hadi. Neymiş bu? Güzel. Ee, bakayım. Şimdi iki enerji hissediyorum. İki ayrı akrep demeyeceğim. Aynı akrepten iki ayrı enerji hissediyorum. Bir, maskelisin çünkü evet bu kişiyi hayatında bu sevdiğin işte enerjisi mıknatıs gibi çekiyor seni. Her anlamda birbirinizi çok istiyorsunuz, seviyorsunuz, neyse işte özlüyorsunuz, adı neyse bunun. Ama taraflardan biri maskeli dedim ya, birbirinizi kaybetmek istemiyorsanız o yaralı yeri tamir edin dedim. Ee, şimdi zor bunu söylemek ama oyun oynuyor biri dedim ya, birinin beyniyle aklıyla. Partnerlerden birinin başka bir ilişkisi ya da başka birine eğilimi daha var. Ya geçmişte olan biri bu, onunla arada bir onun beynini, gönlünü böyle karıştırıyor, çekiliyor kenara, şu anki ilişkisine devam ediyor. Ya da şu anki ilişkisini, e, beynini, gönlünü karıştırıyor, geçmiştekiyle konuşuyor. Yani geçmiştekiyle şu andaki arasındaki iki kişi arasında böyle e, gidip geliyor diyeceğim ben. Eğer akrepse aman ha, bu biraz e, tehlikeli bir şey. Gözünü seveyim akrep. E, yarayı bul ve tamir et derim. Eğer akrebe yapılıyorsa dilerim karşılıklı konuşma bir şekilde bunu ortaya çıkartır ve o da sizi kaybetmek istemiyordur. O da bir şekilde yarayı tamir etmeye çalışır. E, çünkü burada bakın engagement kartı çıktı. Yani biriyle var olan bir ilişkiniz var çıktı. Bu da geçmişten olan biri olsa gerek. Bakın geçmişten maskeli iki kişi bu. Geçmişteki kişiyle şu andaki kişi. Hmm, iki kişi arasında ya akrep gidip geliyor ya akrebin partneri gidip geliyor.
Bir kart daha çekelim mi? Dikkat et akrep. Sana yapılıyorsa dikkat et. Sen yapıyorsan sen kesinlikle dikkat et. Evet akrep. You deserve love. You are lovable. Yani sevgiyi hak ediyorsun ve e, yani sevilmeyi, sevmeyi hak ediyorsun. Öyle olduğunu düşünüyorsun kendin için. E, ya da karşındaki kişi için, partnerin için diyorsun. E, sen sevgiyi hak ediyorsun. Çok sevilmeyi hak eden birisin ve seni çok seviyorum gibi bir şey. Ya da karşındaki kişi sana bunu söylüyor. Tabii ki herkes hak ediyor sevmeyi, sevilmeyi. Ee, ama bakın burada ben farklı bir şeyden bahsediyorum. Ve bir akrep için konuşuyorum bunu. Burada iki ayrı akrep enerjisi değil bu. Bir akrep enerjisinden bahsediyorum. Ee, yani demiştim ya, eğer bu ilişkiyi, bu sevgiyi kaçırmak istemiyorsan, sen partnerine bunları yaşatıyorsan yarayı bul ve tamir et. Ya da partnerin sana yapıyorsa bir şekilde bu yara ne olduğu karşılıklı konuşma sonucu çıksın. Burada conversation çıktı ya, kalp kalbe açık konuşma yapan, uzun saatler konuşmayı seven e, bir ilişkiymiş bu ikinizinki. E, ya da partneriniz sizi kaybetmek istemiyorsa bu yarayı tamir etmeye çalışacaktır. E, çalışmalı en azından. Peki hemen buraya geliyoruz. Release your ex demedim mi ben? Demedim mi? Ne dedim ben? He? He? Ne dedim akrep? Geçmişle ilgili bir şey demedim mi? İki kişi arasında demedim mi? Biri maskeli demedim mi? Geçmişteki kişiyle şu andaki kişi demedim mi? Buyurunuz, ne diyor? Release your ex. Yani ex bıraktığın kişi değil mi? Ex-girlfriend, ex-boyfriend, neyse bunun adı işte. Yani bıraktığın, ayrıldığın kişi. Ayrıldığın kişiyi diyor hayatından çıkar. Bak zamanı geldi diyor altta da. Enerjini temizlemenin zamanı geldi. Yani hayatını, enerjini temizlemenin zamanı geldi. İki kişi arasında gidip gelme diyor. Ya, ya. Bu en başta karıştırırken desteden kendi haliyle düşen karttı. Ve böyle ters çevirmiştim. Ne dedim? En sonunda bunu bonus olarak kullanacağız. Ya, işte buyurun.
Ay ay ay. Ee, dilerim bunu çözersiniz. Yani güzel bir ilişkiden bahsediyoruz burada. Ama maskeli olan kimse sizseniz hemen bu işi tamir edin. Release your ex. Ex'ini geçmişte bıraktığın geçmiş ilişkini ve kişi kimse geçmişe ait ne yaşıyorsan bırak, adı üstünde geçmiş. Eğer senin partnerin yaşıyorsa, böyle seninle geçmişteki kişi arasında gidip geliyorsa ama zaman zaman konuşarak, ama zaman zaman yarışarak, ama zaman zaman görüşerek, artık bunun adı neyse, e, o da temizlemesi gerekiyor geçmişteki o enerjiyi. Başka türlü biraz zor. Ama güzel bir ilişkiden bahsediyoruz. Ben e, yapılmaz diye bir şey görmüyorum, görmüyorum burada. Tamir olacak gibi görüyorum. Biraz başka desteden destek alalım mı? Bakalım başka desteler ne diyor bize bu konu hakkında. Spirit yolunun kartlarına geldik. Loneliness. Um, yalnız hissediyormuşsunuz ya da partneriniz yalnız hissediyor. Yalnız yaşamak, yalnız hayatta olmak ayrı, yalnız hissetmek ayrı. Yani bin tane işin iç, kişinin içinde de olursunuz, binini de tanıyor olabilirsiniz ama hala yalnız hissediyor olabilirsiniz. Yani bu ilişkide birisi yalnız hissediyor. Ya siz ya partneriniz. Hmm, bakalım. Ona yalnız olmadığını hissettirin. Ya da siz öyle hissediyorsanız partneriniz dilerim size yalnız olmadığınızı hissettirir. Çünkü güzel bir ilişki bu. Bunu kurtarmaya bakın derim. Neymiş? Evet. Sentimental feelings. Um, yani şu hikayeye göre yorumlarsam duygular özel, duygular güzelmiş bu ilişkide. Yani bu duyguları, bu hisleri e, özelliğiyle birlikte unutmadan kalbinize, beyninize yazarak, iki tarafta bunu göz ardı etmeyerek e, yalnız hisseden kişinin yanında olarak bu duyguların özelliğini yaşayarak ve yaşatarak devam ettirmeli. Ben bu kartı böyle yorumlayacağım. Çünkü hikayeye göre yorumluyorum. Hoppa. Aa, istemedim onu. Çünkü daha karıştırmamıştım. Ben zaten biliyorsunuz her burç arasında karıştırıyorum ama bir de sizinle karıştıralım, görün istiyorum. Enerjiyi temizliyoruz zaten.
Aa, çok güzel. Feels my life. E, bakın yani bunları çözdüğünüz zaman, yani yalnız hisseden partnerlerden birinin yalnız hissetmesini çözümlediğiniz zaman, e, hislerinizi gerçekten hak ettiği gibi yaşatıp yaşadığınız zaman, bu problemi de geçmişteki olay, kişi neyse, konu, bunu da geçmişte bıraktığınız zaman gerçekten bakın e, yani bulutlara uçacak gibi mutlu olacaksınız. Gerçekten mutluluktan uçacak gibi olacaksınız. Joy diyor zaten. Yani gerçekten bakın balon, bulutlar, ayakları havada, havadan kalkmış, yani uçuyorum gibi hissedecek. Ya partneriniz ya siz. Ay ne güzel. Çok güzel. Bakın olumlu oluyor. Sonlara doğru açılıyor. Yani emek verin. Gerçekten bu güzel bir ilişki. Emek verin. Zaten retreat çıktı. Yani dedim ya, yara neredeyse, problem neredeyse onu bulup partnerinizle çözün. Çünkü bu ilişki e, tamir edilmeyi, yarayı iyileştirilmeyi hak eden bir ilişki. Gerçekten öyle çıktı yani. Aa, çok güzel. Bir de rakamlara gidelim mi? Rakamlar ya da semboller, bakalım hangisi çıkacak size. Karıştırıyorum. Haydi bakalım, gözüm kapalı hangisi gelecek? Ay, elim buna gidiyor. Bakalım neymiş? Oo, okey. Um, şimdi bu hikayeye göre yorumluyorum yine. Ee, söyleyeceğim. Bir kart daha çekeyim. Net bir şey söyleyeyim istiyorum. Sadece hislerimle olmasın. Bir sağlama kart daha alayım. Size söyleyeceğim ne hissettiğimi ve ne düşündüğümü bu hikayede. Neymiş? üç. Okey. Tamam. Bu e, ruhsal bir rakam üç, yedi gibi önemli bir rakam. E, neden bu Q'nun üstüne düştü? Bu Q bir kişi. E, bana göre hmm, ismi şu anda hayatınızda olan kişi ya da yaşadığınız olay şu anda devam eden bir olay değil. Yaşadığınız geçmişte olan kişi şu an hayatınızda olan kişi değil. Ee, yani bu geçmişte olan şey neyse bu Q, bu o. Yani bununla ilgili ruhsal bir dönüşüm yapmanız gerekiyor.
Ruhsal bir iyileşme, ruhsal bir dönüşüm, ruhsal bir e, teşekkür ederim deyip kişiye, olaya, yere, neyse bu sizin geçmişte bırakamadığınız, onu bırakıp teşekkür edip göndermeniz, hayatınızı temizlemeniz, release your ex, yani geçmişe ait kişi ya da olay ya da yer ya da yaşadığınız neyse ruh, düşünce, onu temizleyip, enerjini temizleyip e, hayatına devam etmen gerekiyor. Bu hayatınızda olmaması gereken geçmişten olan bir enerji, kişi, olay, yer, adı neyse bunun. Bu da spiritüel, e, ruhsal gelişim. Gelişiminiz ve hayata bakış açınız, ruhsal büyümeniz, asıl büyüme odur. Yani yoksa doğum günlerinde rakamların artması değil, ruhunuzun büyümesi zaten sizi hayata karşı daha donanımlı, daha farkındalığınız açık olarak e, sizi ilerletiyor. İşte bu üç de o. Ruhsal büyüme, ruhsal farkındalık. Geçmişteki olayı geçmişte bırakıp enerjinizi temizleyip ve ruhsal büyümenizi yapıp yolunuza güzelce tertemiz devam etmektir. Evet akrebim, benden bugünlük bu kadar. Gayet güzel çıktı. Ee, en azından formülünü biliyoruz, nasıl temizleyeceğimizi, nasıl hayatımızda bir iki böyle anahtarımızı yakaladık diye düşünüyorum. En azından ben burada çok öğrendim sizinle birlikte. Ee, şöyle bir, şöyle bir ilişkim olsa neler yapabileceğimi en azından ben <laughs> öğrendim. Ee, eğer böyle bir ilişkim olsaydı diyorum. Evet, şimdilik benden bu kadar. Yorumlarınızı bekliyorum. Tamam mı akrep? Seni seviyorum. Hoşça kal.